Sevgili gençler, herkese merhabalar tekrardan. Bu haftaki konumuz Türkiye'nin beşeri özellikleri. Kazanımımız şöyle: Türkiye'nin temel beşeri coğraf coğrafya özelliklerini ilgili haritalar üzerinde gösterir. Bu haftaki konumuz böyle arkadaşlar. E, bakalım Türkiye'mizin, ülkemizin, güzel ülkemizin beşeri coğrafya özellikleri nelermiş? Bunları haritalar üzerinde şöyle bir inceleyelim. Öncelikle nüfus nedir arkadaşlar? Nüfus, sınırları belli bir alanda yaşayan insan sayısıdır. Mesela e, dairenizde yaşayan, evinizde yaşayan toplam insan sayısı o evin, o dairenin nüfusunu bize verir. Ya da apartmanda yaşayan insan ya da mahallemizde, ilçemizde, ilimizde ve nihayet ülkemizde yaşayanların sayısına biz nüfus diyoruz arkadaşlar. Mesela bizim kendi sınıfımızın nüfusu kaçtır? İşte yirmi, yirmi iki, yirmi üç vesaire. Yani sınıfımızda bulunan kişi sayısı o sınıfın nüfusunu verir arkadaşlar. Bir de bizim nüfus yoğunluğumuz var. Çok karıştırılan bir kavramdır. E, nüfusla nüfus yoğunluğu. Nüfus kişi sayısı dedik. Nüfus yoğunluğu ise arkadaşlar kilometre kareye düşen insan sayısıdır. Yani bir kilometre karelik alana düşen insan sayısına biz nüfus yoğunluğu diyoruz. Şöyle örneklendireyim, biraz daha somutlaştırayım. Mesela on kişilik bir sınıf hayal edin ya da kendi sınıfınızı hayal edin. Diyelim ki yirmi kişilik bir sınıfımız var. Ee, biz yirmi kişiyle dersimizi kendi sınıfımıza işlesek, işlesek nasıl otururuz? Ne şekilde otururuz? Ya da ben bu yirmi kişiyi alsam, okulun konferans salonuna çıkarsam orada nasıl otururuz? Mesela konferans salonunda insanlar ya da öğrenciler birbirlerinden daha mesafeli bir şekilde otururlar, değil mi? Yani dağınık bir şekilde otururlar çünkü alan geniş. Ama sınıf öyle değil. Sınıf biraz daha alanı dar olduğu için e, oradaki öğrencilerimiz birbirlerine daha yakın mesafede otururlar. İşte nüfus yoğunluğu dediğimiz şey budur. Mesela konferans salonunda nüfus yoğunluğu az olur ama sınıfta işlemiş olduğumuz dersteki e, nüfus ve alana baktığımız zaman nüfus yoğunluğu daha yoğun, daha fazla olmuş olur arkadaşlar. Şimdi Türkiye'mizde de böyle. Yani Türkiye'mizde de e, nüfus yoğunluğu her yerde aynı değildir arkadaşlar. Peki nüfusun dağılışını etkileyen sebepler nelerdir? Arkadaşlar biz bunu genel itibariyle ikiye ayırıyoruz. Doğal ve beşeri sebepler diye. Doğal sebeplere baktığımız zaman yeryüzü şekilleri çok fazla etkili. Ee, bunun dışında iklim etkilidir. Bitki örtüsü, su kaynakları doğal sebepler arasındadır. Beşeri sebeplere baktığımız zaman, yani insan faktörünün ön plana çıktığı sebeplere baktığımız zaman da sanayi, ticaret, tarım, madencilik, e, turizm gibi ya da ulaşım gibi faaliyetlerin beşeri sebepler arasında olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Şimdi Türkiye'deki şu nüfus dağılışına bir bakalım. Bakın bu TÜİK'in iki bin on dokuz verisine göre alınmış bir harita, nüfus yoğunluğu haritası. Renk koyulaştıkça arkadaşlar nüfus yoğunluğu artmış demektir bu haritada. Haritanın hemen lejant bölümüne baktığımda ben bunu görüyorum. Ee, mesela e, beyaz tonla gösterilen, açık tonla gösterilen e, bölümlerde kilometre kareye sıfır ile on dokuz kişi arasında insan düşüyormuş. En koyu olan yerde ise arkadaşlar bir kilometre karelik alana iki bin yedi yüz kişiden daha fazla e, insan düşüyormuş. Şöyle bir haritayı incelediğim zaman arkadaşlar en koyu olarak İstanbul'u görüyorum. Evet, İstanbul Türkiye'de nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu bölgedir, yerdir, ildir arkadaşlar. Çünkü hem nüfus fazla, yani alana göre nüfus fazla. Bulunmuş olduğu, sahip olmuş olduğu alana göre nüfus çok fazla. Türkiye'nin dörtte birinin neredeyse yaşamış olduğu bir şehirden bahsediyoruz. Aynı şekilde Ankara arkadaşlar, İzmir yine nüfus yoğunluğunun fazla olmuş olduğu yerlerden biri. Gaziantep'i görüyorum, Bursa'yı görüyorum, değil mi? Ee, yine Aydın mesela, yine o diğer illere göre İstanbul, Ankara, İzmir'e göre biraz daha düşük ama yine de nüfus yoğunluğu fazla. Antalya, Mersin, Adana, Antakya, Samsun, Ordu, buralar arkadaşlar, bunları işte haritada görebiliriz. Nüfus yoğunluğunun az olmuş olduğu yerlere baktığımız zaman ise arkadaşlar bakın mesela Tunceli nüfus yoğunluğunun az olmuş olduğu illerimizden biridir. Neden? Çünkü alana göre nüfusu az. İşte bunun da çeşitli sebepleri vardır. Az önce söyledik ya, beşeri ve doğal faktörler vardır. Bunlar devreye girmiştir. Ya da bunun dışında işte Sivas, değil mi? Erzurum, işte Hakkari, Kars, da genellikle Doğu bölgesinde dikkat ederseniz, Karaman, Yozgat, Kastamonu, buralarda arkadaşlar nüfus yoğunluğunun az olmuş olduğu yerler arasındadır. Şimdi nüfusun dağılışı e, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar her tarafta aynı değil. Deniz kıyısına yakın olan yerlerde nüfus daha yoğundur. Evet, kıyı bölgelerimizde e, nüfus biraz daha yoğundur arkadaşlar. En kalabalık yerimiz İstanbul'dur. Doğu Anadolu'da nüfus dağılışı seyrektir. Çünkü alana göre e, nüfusumuz azdır. Bunun da dediğim gibi çeşitli nedenleri var. Bunlardan bahsettik. Doğal ve beşeri faktörler etkili olmuştur. Şimdi bunlara biraz daha böyle yakından bakalım arkadaşlar. Bu da iki bin on yedi TÜİK verisine göre kilometre kareye düşen insan sayısı. Mesela Adana arkadaşlar. Adana doğal unsurlarına baktığımız zaman iklimi elverişli. Yüzey şekilleri düz, toprakları verimli. Beşeri unsurlarına baktığımız zaman tarımı gelişmiş, sanayisi gelişmiş, ulaşımı gelişmiş. Dolayısıyla sizce Adana bölgesinde nüfus yoğunluğu nasıldır? Az mıdır, çok mudur?
Çoktur hocam.
Çok.
Aynen öyle. Çoktur arkadaşlar. Nüfusu yoğun olan bir şehir.
Çoktur hocam.
Bir de Sivas inceleyelim. Sivas'ın doğal unsurlarına baktığımız zaman iklimi sert. Sert karasal iklim görülüyor çünkü burada. Yüzey şekilleri dağlık, e, toprakları verimsiz. Beşeri unsurlarına baktığımız zaman tarım, sanayi, ulaşım çok fazla gelişmemiş. Dolayısıyla buradaki nüfus yoğunluğu nasıl olur arkadaşlar?
Daha
Diğerlerinden daha
Azdır.
Olur.
seyrek hocam.
Az olur.
Daha az olur, seyrek olur.
Azdır.
Aynen öyle arkadaşlar.
Daha seyrek yani.
Evet. Arkadaşlar şimdi Türkiye'de ekonomik faaliyetlere şöyle bir göz atalım. İnsanların yaşamlarını devam ettirmek için yaptıkları işlerin tamamına biz ekonomik faaliyet diyoruz. Mesela ailemizi düşündüğümüz zaman ailemiz işte kimisi çiftçidir, kimisi memurdur, öğretmendir ya da sağlık çalışanıdır ya da hizmet sektöründe çalışıyordur, turizm sektöründe çalışıyordur. Yani bunlardaki temel amaç nedir? İnsanların bir uğraşı alanı vardır. Bu uğraşı alanlarıyla birlikte e, hayatlarını devam ettirirler, geçimlerini sağlarlar. İşte biz buna ekonomik faaliyet diyoruz arkadaşlar. Mesela bu resimde görmüş olduğumuz ekonomik faaliyet sanayi, değil mi?
Sanayi,
Ee, burada neyi görüyoruz? Ben bir liman gibi bir şey görüyorum. Sizce bu nedir?
Ticaret.
Ticaret,
Ticaret. Güzel.
Ticaret hocam.
Peki burada ne görüyoruz?
Tarım,
Tarım.
Turizm.
Tarım görüyoruz.
Ticaret.
Evet. Burada ne görüyoruz?
Hayvancılık,
Hayvancılık.
Hayvancılığı görüyoruz.
Hayvancılık.
Hayvancılık,
Burada ne görüyoruz?
Turizm.
turizm,
Evet.
Turizm,
Turizm.
Burada
e, ulaşım,
Ulaşım.
ulaşım,
ulaşım,
ulaşımı görüyoruz.
Ulaşım hocam.
Güzel. Burada ne görüyoruz sizce? Bir tane
madencilik,
Maden.
abimiz madencilik, değil mi?
madencilik,
Burada ne görüyoruz peki?
kerestecilik,
orman,
ormancılık, ormancılık,
ormancılık,
Ormancılık, kerestecilik.
Ormancılık.
Evet, çok güzel. Bravo çocuklar. Şimdi ülkemizde ekonomik faaliyet çeşitlilik gösteriyor. Birçok ekonomik faaliyet var. Bunun da sebeplerine baktığımız zaman çünkü ülkemizde yeryüzü şekilleri çeşitlilik gösteriyor. Kimisinin yeryüzü şekli e, deniz seviyesinden yüksekte, kimisi daha alçakta ya da engebeli ya da düz vesaire. Yeraltı ve yerüstü zenginliklerimiz bakımından çok zengin bir ülkede yaşıyoruz. O yüzden çok e, şanslıyız arkadaşlar. Gelişmiş bir ulaşım ağına sahibiz ve ticaret yolları üzerindeyiz. Dünya konumunu düşündüğümüz zaman. İklim şartları elverişli ve farklı iklimler görülüyor. Bu da çok e, etkilemiştir arkadaşlar. Yani farklı iklim tiplerinin görülmesi ürün çeşitliliğini de arttırmıştır aynı zamanda. İşte bunlar ülkemizde çeşitli ekonomik faaliyetlerin görülmesine imkan vermiştir arkadaşlar. Bir yerdeki ekonomik faaliyetler coğrafi özelliklere göre şekillenmektedir. Hakikaten coğrafya kaderdir derler ya. Hakikaten öyle, bir yerin coğrafi özellikleri o bölgenin, o yerin e, ekonomik faaliyetlerini de etkiliyor. Mesela siz düz ve verimli arazilerde hangi ekonomik faaliyet yaparsınız sizce?
Tarım.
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 Aynen öyle. Tarım. Güzel. Peki dağlık ve engebelik yerlerde?
Hayvancılık.
Hayvancılık.
Evet.
Hayvancılık.
Güzel. Peki bitki örtüsünün gür ormanlar olduğu yerlerde?
Ormancılık.
Orman,
Ormancılık.
Evet.
ormancılık.
Peki yazların uzun ve sıcak geçtiği sahillerde?
Turizm.
Turizm,
Turizm.
Turizm.
Turizm. Çok güzel. Peki yeraltı kaynaklarının bulunmuş olduğu yerlerde?
Madencilik.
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 Bravo çocuklar. Tebrik ediyorum sizleri. Limanlarımızın olduğu yerlerde ise?
Ticaret.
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 ticaret,
Ticaret.
Çok güzel.
Ticaret.
Evet. İşte yani coğrafya kaderdir dedik ya. E, bir yerin coğrafi özellikleri görmüş olduğunuz gibi ekonomik faaliyetleri de bu şekilde ne yapmakta? Etkilemekte arkadaşlar. Şimdi ülkemizde farklı iklim tipleri göz, e, görülmekte arkadaşlar. Üç tane iklim tipimiz görülüyor biliyorsunuz. Akdeniz, Karadeniz ve karasal iklim tipleri görülüyor. Bu durum farklı ürünlerin yetişmesini sağlamıştır. Ürün çeşitliliğini arttırmıştır yani ve buna bağlı olarak da değişik fabrikaların kurulmasını sağlamıştır. Yağ fabrikalarımız, un fabrikalarımız, şeker fabrikalarımız, bisküvi, makarna fabrikalarımız gibi arkadaşlar. Farklı iklimlerin görülmesi aynı zamanda bitki örtüsünün görülmesi, farklı bitki örtülerinin görülmesine neden olmuştur. Bu durum da bitki örtüsüne bağlı olarak ormancılık ve hayvancılık faaliyetlerini etkilemiştir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mesela size şöyle bir soru sorsak. Akdeniz bölgesinde turizm ve seracılık yapılmasında etkili olan unsurlar sizce nelerdir? Bana bunu kim açıklayabilir?
Hocam.
Evet. Evet Elif.
Ee, yeryüzü şekilleri düzdür ve hmm, bitki örtüsü, yani düzlük olduğu için etraf ve deniz kıyısında olduğu için yer şekilleri
Yer şekilleri, yer şekilleri uygun diyoruz değil mi? Güzel. Peki turizm faaliyetinin yapılmasında etkili olan unsur ne olmuş olabilir sence?
e, deniz kıyısında olması ve hmm, kı- kışın aman yazın uzun sürmesi.
Aynen öyle. Yaz sıcaklığının fazla olması, yazın uzun sürmesi, kışların ılık geçmesi hem turizmi hem de seracılık yapılmasını etkilemiştir. Çok güzel. Burada da zaten bu şekilde açıklamış arkadaşlar. Peki haritaya baktığımız zaman kış turizmi sizce hangi bölgemizde yapılmaktadır? Bunun sebebi ne olabilir? Ee, mesela kimi söyleyelim? Cansu Dönmez. Ne dersin kızım bu konuda?
Hocam çünkü orası dağlık ve engebeli olduğu için ve Doğu Anadolu olduğu için olabilir.
Evet. Doğu Anadolu'da kışlar nasıl geçer peki?
Kar yağışlı.
Kar yağışlı geçer. Kar yağışı olduğu için de arkadaşlar bu bölgede kış turizmi ne yapmıştır? Kendini göstermiştir. Mesela Erzurum Palandöken değil mi? Palandöken e, Türkiye'nin sayılı kayak merkezlerinden biridir. E, kar yağışının bol olmasından dolayı burada kış turizmi de gelişmiştir arkadaşlar. Mesela Marmara bölgesinde sanayinin gelişmiş olmasının sebepleri demiş. Şimdi Marmara bölgesinde sanayi neden gelişmiş olabilir arkadaşlar? Çünkü burada ulaşım e, ya da bunun dışında ticaret geliştiği için iki tane boğaz, İstanbul Boğazı gibi, Çanakkale Boğazı gibi iki tane dünyaca önemli boğazlara sahip olması e, gibi nedenler Marmara bölgesinin sanayisinin gelişmiş olmasını sağlamıştır. Yeraltı kaynaklar mesela demir çelik fabrikaları, demir e, yeraltı kay, aman Zonguldak'ta taş kömürünün çıkarılıp buradaki demir çelik fabrikalarına getirilmesi de etkili olmuştur. Yani yakınlık olarak. E, bu şekilde Marmara bölgesinin sanayisi ne yapmıştır? Gelişmiştir arkadaşlar. Gelişmiş ulaşım ağı, iş gücünün yüksek olması, pazarlama imkanı. Tabii nüfus da çok etkili. Çünkü ürettiğin ürünü anında ne yapabiliyorsun? Orada tüketebiliyorsun, e, ticaretini yapabiliyorsun. Bu da etkili olmuş. Arkadaşlar mesela şöyle bir soru sorsam. Haritada verilen ekonomik faaliyetlerden hangileri iklimle bağlantılı değildir? İklimle bağlantılı olmayacak. Kime sorabiliriz? Ee, mesela e, Ayşegül, bunu cevaplayabilir misin kızım bize?
Evet.
Evet.
Madencilik olabilir.
Madencilik olabilir. Mesela Zonguldak'ta çıkarılan taş kömürü ya da Batman'da çıkarılan petrol. Bunların e, iklimle çok fazla bir bağlantısı yok. Yağmur da yağsa aynıdır. Kar da yağsa aynıdır. Kurak da geçse aynıdır, değil mi arkadaşlar? Güzel. Doğu Anadolu bölgesinde hayvancılık yapılması hangi faaliyetin yapılmasına neden olmuş? Yani şöyle soralım soruyu. Doğu Anadolu bölgesinde hayvancılığın çok gelişmiş olması oradaki hangi ekonomik faaliyetin gelişmesini sağlamıştır sizce? Hayvancılığın dışında. Sanayi olarak düşünürsek ya da biraz sizce. Bakalım. Ee, Zeynep Hüsna buna cevap verebilir misin acaba kızım?
Efendim, efendim hocam.
Mesela Doğu Anadolu bölgesinde hayvancılığın gelişmiş olması hangi alanları etkilemiş olabilir? Yani sanayi anlamında düşündüğümüz zaman mesela e, hayvancılığın varlığı, hayvancılığın çok fazla yapılmış olması orada hangi sektörü daha çok canlandırmıştır, geliştirmiştir? Şöyle bir örnek vereyim. Mesela diyelim ki İç Anadolu bölgesinde buğday tarımının çok olması un fabrikalarını arttırmıştır.
Peki Doğu Anadolu bölgesinde hayvancılığın fazla olması neyi arttırmıştır?
Et fabrikaları.
Çok güzel, bravo. Et fabrikalarını, et ve süt kurumlarını ne yapmıştır? Artırmıştır arkadaşlar. Et ve süt tesisleri kurulmuştur. Mandıracılık gelişmiştir bu özelliğine bağlı olarak. Arkadaşlar güzel, arkadaşlar tebrik ediyorum sizleri. Yer altındaki ekonomik değeri olan herhangi bir ma- maddeyi yeryüzüne çıkarıp onu paraya dönüştürme işine biz madencilik diyoruz arkadaşlar. Dünyada ticareti yapılan doksan çeşit maden var. Bu doksan çeşit madenin yüz yetmiş yedisi ülkemize çıkarılıyor. Bu da maden çeşitliliği bakımından ülkemizin zengin olduğunu gösteriyor. Bakın Türkiye'mizde genel olarak çıkarılan yeraltı kaynaklarını görüyorsunuz. Bunlara biraz yakından bakın. Doğalgaz e, Kırklareli'de, Hamitabat'ta çıkarılıyor arkadaşlar. Ama burada çıkarılan doğalgaz ülke ihtiyacını gidermediği için farklı ülkelerden biz ne yapıyoruz? İthal ediyoruz arkadaşlar. Bor dünyada bir numarayız arkadaşlar. Ee, Bursa, Balıkesir, Kütahya civarında çıkarılıyor arkadaşlar. Dünya bor rezervinin yüzde altmış dördü arkadaşlar ülkemizde bulunmakta. Bu çok önemli bir rakam. Ee, bor ne, nerede kullanılıyor? Başta uçak yakıtı olarak kullanılıyor. Uçakların e, yakıtlarında katkı maddesi olarak kullanılıyor ve temizlik maddesi olarak da kullanılıyor ki son zamanlarda e, hayatımıza çok girdi. Artık evlerimizde de kullanıyoruz. Deterjanlar, dezenfektanlar değil mi? Bordan yapılmış. Bunları kullanıyoruz. Cam gibi böyle farklı kullanım alanları var arkadaşlar. Linyit yine e, bölgemizde çıkarılan e, önemli madenlerden biridir. E, Manisa, Kütahya, Sivas, Maraş'ta da çıkarılıyor. Termik santrallerde elektrik üretiminde kullanılıyor çocuklar. Bundan enerji elde ediliyor linyitten. Krom, e, Fethiye, Elazığ, Adana ve Kayseri çevresinde çıkarılıyor. Demirin sertleşmesinde ve paslanmaz hale gelmesinde kullanılır arkadaşlar. Önemli bir madendir. Mesela kromu biz mutfaklarımızda da kullanılır. İşte kromdan yapılmış tabaklar vesaire. Annelerimiz, babalarımız daha iyi bilirler. Eskiden çok kullanılır. Boksit arkadaşlar Antalya ve Konya çevresinde çıkarılıyor. Alüminyum malzeme yapımında kullanılıyor arkadaşlar. Demir madeni yine önemli bir madendir. Malatya, Hekimhan, Sivas, Divriği gibi yerlerde çıkarılmakta demir çelik, demir çelik sanayisinin ham maddesidir. Zaten bu, bu olmadan demir çelik sanayileri ne yapamaz? Çalışamaz arkadaşlar. Bakın çok önemli, birbiriyle bağlantılı. Demiri çıkarıyoruz. E, demir çelik fabrikalarına getiriyoruz. Demirin ham maddesidir çünkü çelik, demir çelik sanayisinin. Bunu eritmek için de Zonguldak'taki taş kömürünü kullanıyoruz. Bakın birbiriyle hep bağlantılı arkadaşlar. Petrol ülkemizde genel olarak Güneydoğu Anadolu bölgesinde çıkarılıyor arkadaşlar. Batman, Raman, Garzan, Adıyaman gibi yerlerde. Bunu biz yakıt olarak kullanıyoruz biliyorsunuz araçlarda. Tabii ülkemizde çıkarılan petrol ülke ihtiyacını doğalgaz gibi karşılamıyor. Bu yüzden petrol ihtiyacımızı da biz yine dışarıdan karşılıyoruz, ithal ediyoruz arkadaşlar.
Bakır yine çok önemli bir e, madenimizdir. Çünkü bakırın kullanım alanı çok e, fazladır. Özellikle elektrik elektronik sanayisinde kullanılır. Elektriği çok iyi ilettiği için e, bakır elektrik elektronik sanayisinde kullanılır. Kastamonu, Küre, Artvin, Murgul, Elazığ, Maden gibi ilçelerde çıkarılmaktadır arkadaşlar. Taş kömürü yüzde yüz bu bölgede çıkarılıyor arkadaşlar. Zonguldak'ta çıkarılıyor. Yüksek ısı verdiği için demir çelik sanayisinin demirin eritilmesinde kullanılmakta arkadaşlar taş kömürü. Bunlar bizim yeraltı kaynaklarımızdı. Bir de yerüstü kaynaklarımıza bakalım. Arkadaşlar Türkiye'miz bu konuda da çok şanslı. Göllerimiz, akarsularımız, e, barajlarımız, bunlar boğazlarımız, denizlerimiz, <clears throat> bunlar Türkiye'mizin yerüstü kaynaklarını oluşturuyor arkadaşlar. Bu yüzden çok şanslıyız. Zengin bir ülkeyiz yani bu bakımdan. Ülkemiz dağlık olduğu için pek çok akarsuya sahiptir. <clears throat> Ülkemizdeki akarsular yağışın düzenli olmamasından dolayı düzensiz akmaktadır. Bazen taşar, bazen kurur. Arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> ülkemizdeki akarsuların yağışının e, düzenli olmaması bazı problemleri ortaya çıkarmıştır. Mesela düzensiz aktığı için, yani kimi zaman çok, kimi zaman az aktığı için maalesef biz ülkemizdeki akarsular üzerinde ulaşım konusunda çok fazla faydalanamıyoruz. Yani ne oldu, ne olacağı belli olmuyor. Dönemlik olduğu için. Ee, bazen taştı, bazen kuruduğu için. Bu durum ulaşım yapmamızı etki, engellemiş arkadaşlar. Yalnız şöyle bir olumlu tarafı da var. Özellikle doğu tarafında e, eğimin de fazla olmasından kaynaklı e, hidroelektrik santralleri yapılmıştır. Bu hidroelektrik yapılma, santrallerinin yapılmasıyla birlikte enerji üretimi elde edilmiştir. Mesela ülkemizdeki Keban Barajı, Fırat Nehri üzerinde kurulan ya da Atatürk Barajı, bunlar önemli e, barajlarımızdır. Buralardan hidroelektrik enerjisi elde edilir arkadaşlar. Yine yerüstü kaynaklarımızdan jeotermal arkadaşlar, ki bulunmuş olduğumuz bölge itibariyle de e, çok e, bu konuda zengin bir kaynağa sahibiz. Yer altından çıkan sıcak ve şifalı sulara kaplıca, sıcak buhara ise jeotermal enerji diyoruz arkadaşlar. Yani hem sağlık sektöründe kullanabiliyoruz hem de enerji sektöründe biz bu suları kullanabiliyoruz. Fay hatlarının, yani yer kabuğunun kırık olan hatlarından çıkarlar arkadaşlar. Kaplıcalar sağlık turizmi için, e, turizmini geliştirmiştir. Jeotermal enerjiden de elektrik elde etme ve ısınmada yararlanılır. Hatta bu bölgede çok e, gündemde de zaten böyle bir şey var. Özellikle ben mesela Afyon Sandıklı tarafında görmüştüm. Sandıklı'da bulunan e, evlerin, iş yerlerinin bir kısmı bu jeotermal e, enerjiyle sağlanıyor arkadaşlar. Hani sıcak su anlamında e, bu jeotermal enerjiden faydalanla, faydalanıyorlar. Bu da arkadaşlar yine evlerin ısıtmasında da, iş yerlerinin ısıtılmasında da kullanılabilecek bir e, özelliğe sahip arkadaşlar. Evet gençler, dersimiz bu kadar. Ee, varsa sorularınız, ben sorularınızı alayım arkadaşlar.
Konuyla alakalı sormak istediğiniz herhangi bir soru var mı arkadaşlar?
Yok hocam.
Tamam arkadaşlar.
Yok hocam, teşekkürler.
Yok hocam, teşekkürler.
Yok, hayır, teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.